Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümünden kucak dolusu sevgiler. Bugün güzel ilimiz Tekirdağ'a uzanıyoruz ve Hayrabolu tatlısının tarifini paylaşıyoruz. Ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. Yarım kilo tuzsuz lor peyniri, 3 adet yumurta, 1 çay bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, yeteri kadar un. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı su. Artık Hayrabolu tatlısının yapımına geçebiliriz. Öncelikle tuzsuz lor peynirimizi karıştırma kabına aktarıyoruz. Aslında yörede bulunan tuzsuz peynirle hazırlanıyor. Biz bunu bulabildik. Yumurtaları üzerine kırıyoruz. Ve parmak uçlarıyla peynirle yumurtayı iyice yediriyoruz. Şimdi irmiği üzerine kabartma tozunu ilave ediyoruz. Orijinal tarifte aslında karbonat kullanılıyor. Karbonat da kullanabilirsiniz bir çay kaşığı kadar. Unu da ilave ediyoruz. Malzeme bütünleşene kadar un ilave ederek yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz güzel bir şekilde bütünleşti. Şimdi hamurdan küçük ceviz kadar toplar alıyoruz. Bu şekilde yuvarlıyoruz ve bol miktarda yağladığımız fırın tepsisine bırakıyoruz. Evet, son tatlımızı da yaptık. Ölçümüz bir tepsiye göre. Bu arada biz fırını 190 derecede bir hayli kızdırdık. Şimdi artık fırına veriyoruz. Evet, tatlımız fırından çıktı. Şimdi soğuması için bir 15-20 dakika bekleteceğiz. Tatlının hamurları soğurken biz de şerbetimizi kaynatmaya başlayalım. Suyu ve şekeri bir tencerede birleştiriyoruz ve kaynaması için bekliyoruz. Biz de diğer işlemleri yapalım şu anda. Kurabiyelerimiz bir hayli sert, bakın. Arkalarını çatalla delikler atıyoruz. Hatta yörede şerbetin içinde ezerek de yumuşatırlar.
Artık şerbetle buluşturma zamanı. Şerbet kaynamaya başladı. Artık hamurlarımızı atabiliriz. Bir 10 dakika bu şekilde pişireceğiz birlikte. Bu şekilde pişecek. 10 dakika doldu. Ateşi kapatıyoruz ve tekrar tepsimize boşaltıyoruz. Tekrar şerbetiyle birlikte tatlıları boşaltıyoruz. Burada soğuduktan sonra servise sunabiliriz. Evet, şerbeti çekti ve soğudu. Artık servis tabağına bırakabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Tekirdağ'ımıza uzandık ve Hayrabolu tatlısının tarifini öğrendik. En kısa sürede denemenizi, bizi ve Tekirdağ'ı hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşçakalın efendim.